Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün boş, anlamsız ve bir o kadar da kimilerinin prim için yaptığı bir konuyla karşınızdayım. Cinsel içerikli mizah. Ya bakın bu o kadar kötü bir olay ki hani biz bahsediyoruz ya TikTok'ta boş videolar var. İşte TikTok kaldırılmalı gibisinden. Bakın bu içerik o bahsettiğimiz videolardan da boş. Yani adama sorarlar içeriksiz mi kaldın? Ayrıca mizah kelimesini de oradan çıkartmamız lazım çünkü zerre komik değil. Ya bakın ben bu tarz içeriğe ve bunu yapan insanlara anlam veremiyorum. Yani çok çaresiz kalmış olmalılar. Amaçları para mı kazanmak yoksa ününe ün katmak mı bilmiyorum. Fakat size bir soru soruyorum. Eğer ünlü olmak isteseniz ya da para kazanmak isteseniz bu yolla kazanmayı tercih eder miydiniz? O kadar saçma bir olay ki bu iğrenç içerik girdiği sosyal medya uygulamasını da affedersiniz besinlerin oksitlenmiş kalıntısı bir hale sokuyor. Ve işin başka bir kötü tarafı da bu içeriklerin bazı insanların hoşuna gitmesi. Anlarım bak, iyi bir şey yapılır, beğenirsin, hoşuna gider, story'inde falan filan paylaşırsın. Fakat bunu değil ya. Şunu da söyleyeyim, belki de bu içeriği yapan kimisi de Türk gencinin zeki olmadığından, Atatürk'ün dediği gibi çalışkan olmadığından bahsediyor. Ve ciddi bir çelişkiye düşüyor bence bu konuda. Zaten bazı insanlar ve videolar yüzünden bazı uygulamalar kalitesizleşmişti ve bu içerik bence o kalitesizliği iki kat arttırıyor. Şunu da söylemem lazım, üzgünüm ama bu tarz içerikler artık sadece TikTok'a atılmıyor. Biliyorsunuz Instagram'a Reels özelliği geldi. Bakın Reels özelliği gelmesi iyi bir şey. Keşfette dolaşıp farklı videolar izleyebiliyorsunuz. Fakat insanlar artık bunun da suyunu çıkartmaya başladı. Kalitesiz mizahlar yapmaya, cinsel içerikli mizahlar yapmaya başladı. Ki bu cinsel içerikli mizah, kalitesiz mizah ben çok rahatlıkla ekleyebilirim. Bakın mizah seviyemiz bu kadar düşüp bu kadar kalitesizleşmemeli ya. Bilmiyorum, zaten benim önceki videolarımı izlediyseniz sanırsam söylüyorum bunu tekrardan. Kara mizaha karşı biriyim ve üstelik bu tarz bir insan olmama karşılık bu tarz içeriklerin olması beni iyice üzüyor. Ya bakın o kadar kötü durumdayız ki izlenmek, prim yapmak isteyen cinsel içerikli mizah yapıyor. Zerre komik ve zerre kaliteli olmamasına rağmen. Bunu yapanlara sesleniyorum, kusura bakmayın, ben uygulamada dolaşırken sizin bu tarz videolarınıza maruz kalmak istemiyorum. Ya bak hadi diyelim ünlü oldun, izlendin, bir şekilde milyonlarca takipçin oldu, tamam mı? Buraya kadar her şey doğal değil de aslında, tamam kabul ettim diyelim. İleride Allah izin verirse çocuğun olacak ve çocuğuna ne diyeceksin? Ben bu tarz videolar yaparak ünlendim mi diyeceksin? Yani insan birazcık utanır bunu demeye. Ya bakın her şeyin suyunu çıkarttığınız gibi şu mizah ve kara mizah olayının da suyunu çıkarttınız. İşte bahsettiğim bu cinsel içerikli mizahınızı yaparak, ki kusura bakmayın videonuzda belki de o kadar emek bile yokken emek veren insanlardan daha fazla izlenmeniz sizce normal mi? Cevabı çok açık ve net değil mi? Hayır, normal değil. Ki hani bu tarz içeriğe emek versen ne olacak? Eline ne geçecek yani, anladın mı? Ne kazandıracaksın bize? Ama bakın acilen bırakmanız lazım bu tarz içerikleri yapmayı ve izlemeyi, beğenmeyi, kaydetmeyi. Artık uygulamadan soğutuyorsunuz bizi ya. Belki de bazıları bu yaptığınız bu kalitesiz mizah yüzünden Instagram'a, TikTok'a girmek bile istemiyor. İşte TikTok belki de sizin yüzünüzden bugün bu kadar eleştiriye maruz kalıyor. Bakın keşfetinizde rastgele çıkar izlersiniz o ayrı, fakat gidip kendi iradenizle lütfen bu videoları izlemeyin, beğenmeyin. Çünkü siz bu videoları beğendikçe belki de bu adam o videonun ikincisini, üçüncüsünü çekecek. Hatta bana kalırsa bu adamın hiçbir videosunu beğenmemek lazım ki hatasının farkına varsın. Tabi bazılarınıza göre bu fikrim biraz abartı olabilir fakat Yapacak bir şey var mı? Ya gerçekten sosyal medyada ciddi bir temizlik yapacaksın ki bu cümlemi lütfen yanlış anlamayın. İçerik olarak ciddi bir temizlik yapacaksın. Ya da yine bu tarz içeriklerle biz uğraşacağız. Biz yorulacağız. Gerçi şu an ben niye boğaz patlatıyorsam, ben burada konuşuyorum, belki de adam o videodan kazandığı parayı şu an çatır çutur yiyor. Bakın bir önceki videolarımda da tekrar etmiştim ve tekrar tekrar ediyorum. Yeri geldiğinde yine tekrar etmekten üşenmem. Bu adam cinsel içerikli mizah yaparak belki de benim babamdan, benim annemden daha fazla para kazanıyor. İşte benim ağrıma giden nokta da bu. Çok rezil bir içerik ve tutan da bu. Ya ne kadar kötü bir durumdayız ya. Harbiden benim bu videoyu çekiyor olmam ne kadar acı. Ya da senin bu videoyu izleyip aynen evet ya demen ne kadar acı, farkında mısınız bilmiyorum. Tamam bakın bir Fatih olamadık, bir Atatürk olamadık, işte belki de olamayız da Allah bilir. Fakat nereden nereye geldik, bir tarihten şimdiye bakın lütfen. Yani acilen kendimize çeki düzen vermemiz gerekmiyor mu sizce de? Yani bu tarz boş işleri bırakıp burada kendi adıma konuşuyorum. Hepimiz adına konuşuyorum. İyi işlere yönelmemiz gerekmiyor mu? Neyse ya, çok boğaz patlatmayayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.